Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Kaynak öneri video serimiz son hızıyla devam ediyor. A Y T biyolojinin kaynak önerilerini kolay, orta, zor seviyede yayınlamaya, söylemeye devam edeceğiz. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu noktadan bahsedelim. Ben A Y T biyolojiden hani kolay seviyede kaynak çözülmesini pek de tasvip etmiyorum. Çünkü içerisinde yüzde otuz kadar sözel konu bulunuyor. E çok da kendinizi zayıf hissedip en en temelden de başlamanızı istemiyorum, hele hele bu vakitlerde. E çünkü zamanımızda vakit nakittir diyoruz. Bu yüzden A Y T biyolojiden kolay seviye kaynak önerisinden bulunmadım. Orta ve zor seviye en baba kaynakları sizler için önerdim. O halde can hiç vakit kaybetmeden ilk kaynak önerime başlıyorum. A Y T biyolojinin orta seviyede bence piri bu kitap. A Y T Biyotik Biyoloji Soru Bankası. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Koçluk yaptığımız öğrencilerin birçoğuna bu kitabı aldırdık. Çok da memnun kaldık. Hocam gayet de güzel, gayet de başarılı dediler. Ha birkaç noktalarda pürüz çıktı mı soru çözümlerinde? Eyvallah çıktı ama çok kısa süre içerisinde bunları da güncelleyeceklerine inanıyorum. Bu soru bankasını orta seviyede kesinlikle öneriyoruz. Peki sadece bu mu? E tabii ki değil. A Y T biyoloji denince üç dört beş söylenmeden olur mu? Aha da olmaz. Bu yüzden bu kitabı kesinlikle çözmenizi istiyoruz. Hem Ö S Y M tadında hem yeni nesil hem de soru çözümleri efsane. E peki A Y T biyoloji hocam böyle tas tamam taşları yerine oturtan kitap sizce hangisidir? Yani çözmezse kesinlikle olmaz dediğiniz kitap hangisidir? Bence Palme Soru Bankası. Ciddi anlamda bunu beğeniyorum. Ha Palme'yi çok konuda eleştiriyor muyuz? Eleştiriyoruz tabii kardeşim. Kendini bazı konularda güncelleyemedi. Geride kaldı tıpkı finalde olduğu gibi ama A Y T biyoloji hani vazgeçilmeyecek derecede önemli. Bu yüzden bunu hala tavsiye ediyoruz. Peki Fi Koç, hani ciddi anlamda biraz daha sorulara, biraz daha zor sorulara yönelmek istiyorum diyorsan Endemik Yayınlarını öneriyorum sana. Endemik Yayınlarını kendini bu sene güncelledi ha. Soru tarzlarını da değiştirdi. Daha Ö S Y M soru tarzlarına yakın, daha ünite konularına daha yakın sorular oluşturdu. Soru çözümleri de gayet yerinde. Kitabı da gönül rahatlığıyla almanızı tavsiye ederiz. Peki Fi Koç, ben biyolojinin nirvanasını yapmak istiyorum. Beni baya kassın, ne bileyim böyle şiddetten zevk alıyorum diyorsan üç D Yayınlarının Biyoloji Soru Bankası'nı sizler için öneriyorum. Çok da keyif alacağınızı zannetmiyorum ama soru zorluğundan dolayı zor sorular içinde vazgeçilmez soru bankalarından biri. Şimdi gel gelelim A Y T biyoloji hakkında genel bilgilendirme vermeye. A Y T biyoloji ne zaman çalışılması gerekir diye sorulacak olursa on ikinci sınıflar için Aralık ayında diyebilirim. A Y T biyolojisine Aralık, Ocak ayında geçiş yaparsanız paşa paşa çok güzel bir şekilde de bitirirsiniz. Hiç endişeniz olmasın. Yeter ki sistemler konusunu iyi anlayın. Gerisi de anlamda basit. Hani bitkidir, hani genden proteinedir. Bunlar bir şekilde halledilebiliyor. Hatta şunu söyleyeyim, çok rahat bir şekilde üç dört haftada bile bunu bitirebiliyorsunuz. Ama sistemler konusu on birinci sınıftaki o konular var ya, olmazsa olmaz. Bu yüzden sizden ricamız Gerekirse ama gerekirse sistemlerle ilgili ayrı fasiküller almanız, sistemlerle ilgili ayrı çalışma yapmanız, sistemleri halledin, A Y T biyolojisini halledin derim ben. Bunun için çok çok fazla soru kasmanıza da gerek yok ha. Konu kasın, konu tekrarı yapın, branş denemesiyle bunları pekiştirin.
Koçluk eğitim, Fi Koç, Fi Koç, başarı ve gelişim, Fi Koç, Fi Koç, hazırla sınava, öğrenci dostu,
Bu iş tamamdır benden demesi. O yüzden diyoruz ki kesinlikle ama kesinlikle A Y T biyolojiden on üçte on üç yapacağız, haberiniz olsun. Haydi inşallah diyoruz, hayırlısı diyoruz. O halde can, bu ve buna benzer daha fazla videonun gelmesini istiyorsan yapman gereken gayet basit.
plan program güvenli yoldur.
Bu videoyu beğenerek bu işe başlayabilirsin.
Fi Koç, Fi Koç, derece tayfa.
Hatta konuyla ilgili yorum yapmak istersen de çok çok sevinirim.
Açalım sizlere yepyeni sayfa.
O halde can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
Bilgiyle dop dolu.